Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Evet, sıcaklık haritamıza başlayalım. Sıcaklıklar normaller civarında seyrediyor. Önümüzdeki hafta sonu, daha yeni hafta sıcaklıklar kuzey bölgelerde serinliyor. Ayın on, on bir, on bir Haziran gibi. on iki on üç Haziran çevresine doğru kuzey bölgeler serin. Güney bölgeler biraz daha normaller civarında seyrediyor. Haziran ortalarına kadar. Sonra ayın on beş on altı Haziran gibi sıcaklıklar tüm bölgede artıyor. Ülkenin tamamında artıyor. Afrika üzerinden de bir sıcak hava atağı batı bölgelerde gelebilir. Sıcaklıklar e, yer yer otuz dereceleri aşıyor. Akdeniz ve Ege çevreleri başta olmak üzere bu bölgeler sıcak hava atağı görebilir. Haziran ayının ortalarından itibaren. Evet. Yağış durumuna bakalım. Yağışlar hangi bölgelerde etkili olacak önümüzdeki günlerde? Bugün yağışlar sadece doğu bölgelerde, Doğuanadolu doğusu, Doğu Karadeniz'in daha çok doğu kesimleri genel olarak yağışlı. Bugün, yarın yağışlar Ege çevrelerinde yerel olarak kuvvetli oluyor. İzmir iç kesimleri, Manisa, Uşak, Afyonkarahisar çevrelerinde. Zamanla Eskişehir, Kütahya arasında yer, yerel olarak kuvvetli yağışlar. Yarın öğle saatlerinden sonra. Daha sonra İç Anadolu'nun orta kesimlerinde yağış geçişleri var. Akşam saatlerinden sonra yarın. Sonra Cuma sabah saatlerine Marmara'nın doğu kesimleri, Batı Karadeniz'de yerel olarak kuvvetli yağışlar bekleniyor. Ege'nin iç kesimlerinde dokuz Haziran Cuma günü İç Anadolu'nun batı kesimleri, Ankara'nın batı kesimlerinde kuvvetli yağışlar var. Daha sonra Orta Karadeniz, Kastamonu, Çankırı çevreleri yer olarak kuvvetli yağışlar bu bölgelerde dokuz Haziran'da bekleniyor. on Haziran'da bu sefer İç Anadolu doğusunda biraz daha kuvvetli yağışlar bekleniyor on Haziran'da. on bir Haziran'da iç kesimlerde lokal yağışlar devam ediyor. Bahar tipi yağışlar. on iki Haziran'da da bu bölgelerde yağışlar var.
on iki on üç Haziran'da da iç kesimlerde bölgesel yağışlar devam ediyor. Yağış hareketlerine bakalım. Önümüzdeki günlerde hangi bölgelerde yağışlar? Dönemde yağışlar yine iç kesimlerde etkili ama geçen hafta kadar şiddetli değil ama yine de yarı olarak kuvvetli yağışlarda göreceğiz. Ege, İç Anadolu, Karadeniz iç kesimleri falan ağırlıklı olmak üzere önümüzdeki günlerde yağışlar bekleniyor. Bahar tipi yağışlar. Marmara'nın batı çevrelerinde çok etkili bir yağış yok. Daha çok Ege, İç Anadolu ve Karadeniz iç kesimleri. Güneydoğu'da çok etkili yağış yok. Kuzey kesimleri ve doğu kesimlerinde olabilir. Biraz daha önemli yağış diğer bölgelerde. Yağışlar iç kesimlerde genelde kırk ikinci yağışları öğle saatleri ile akşam saatleri arasında etkili olan kırk ikinci yağışları devam ediyor. Evet, G F S'in yağış raporuna bakalım. Evet, G F S Amerika Merkezi Hava Tahmin Merkezi yağış raporuna bakalım on beş günlük. Hangi bölgelerde yağışlar etkili? Ege çevrelerinden yağışlar başlıyor İç Ege'de. Sonra İç Anadolu'nun batı, kuzey kesimleri, Orta Karadeniz iç kesimleri, Doğu Karadeniz iç kesimlerinde yağışlar etkili. Ayın on yedi on sekizinden sonra batıya da yağış geliyor G F S'te. Trakya, Marmara'nın batı kesimleri de yağış alabilir. Tabi ısınmaya bağlı olarak ayın on beşinden sonra sıcaklık artıyor demiştik. Demek ki o ara konvektif hücreler, yağışlar gelişebilir. Marmara batı bölgelerde. Evet, ayın yirmi iki yirmi üçüne kadar. En etkin yağış Orta Karadeniz'in iç kesim Kastamonu çevrelerinde yağışlar yüz kilometre üzerinde bekleniyor uzun vadede. Daha sonra Marmara'nın doğu kesimleri de etkili yağış bekleniyor. Orta ve Doğu Karadeniz iç kesimleri, Göller Yöresi, Batı Akdeniz, Toroslar en etkili yağış alacak bölgeler. Doğu Anadolu'nun doğu kesimleri de etkili yağışlar bekleniyor. Önümüzdeki on beş günlük süre zarfında. E C M F'nin kırk beş günlük sıcaklık anomalisine bakacağız şimdi. Hemen ona bakalım. Evet, E C M F modelinin kırk beş günlük sıcaklık anomalisine bakıyoruz. Ülkemiz sağ altta. Temmuz'un yirmisine kadar ülkenin hemen hemen güneydoğu çevreleri hariç normallerin bir ila üç derece altında olması bekleniyor. E, Temmuz'un yirmilerine kadar olan zaman diliminde. Tabii bu zamanda sıcak hava hata da olur. Onda sıkıntı yok ama e, normallerin altında geçen gün sayısı, e, örnek veriyorum İstanbul'un Haziran, Temmuz normali, Haziran normali yirmi üç yirmi dört derece civarında. yirmi üç derece olsa yirmi üç derecenin altında geçen günler üstünden geçen günlerden daha fazla olması bekleniyor. Önümüzdeki bir buçuk aylık süre zarfında. Temmuz'da da en fazla işte yirmi beş yirmi altı derece ortalama ile geçebilir. Yani otuz dereceyi pek aşmaz gibi duruyor uzun vadede Temmuz ortalarına kadar. Güney bölgeler oralarda sıcak olsa da normallerin altında, özellikle iç bölgeler Ege, Akdeniz, daha kuzey kesimleri, İç Anadolu, Ege, Marmara, Karadeniz normallerin altında bir ila üç derece olması bekleniyor Temmuz yirmilerine kadar olan zaman diliminde. Evet, AccuWeather'de yaz tahminini bu şekilde hazırlamıştı. ecmwf'de buna benzer. Balkanlar ve Türkiye normaller altında serin yaz bekliyor genelde. Batı Avrupa, Orta Avrupa'da bir normallerin üzerinde sıcak olması beklentisi var. İşte Fransa, Almanya çevreleri normallerin üzerinde olması bekleniyor. Güney Avrupa falan normallerin biraz altı serin bir yaz geçirmesi bekleniyor. Doğu Avrupa, Balkanlar çevresi de normaller üzerinde yağışlı Balkanlar çevresi olması bekleniyor. Tahminleri de e, Eylül'ü normallerin üzerine gösteriyor. Demek ki bu yaz ayı daha uzun sürecek. Yani Temmuz, Ağustos, hatta Eylül yirmilerine kadar da bazen yaz gibi yaşanabiliyor. Hemen bakalım. Evet, NOAA Haziran Batı, Ege, İç Anadolu, Karadeniz'in orta kesimlerine kadar normalde bir derece, yarım derece altında olmasını bekliyor. Sadece Doğu bölgeler normalde bir derece falan üzerinde olabilir Haziran. Temmuz'da da normaller. Orta Karadeniz belki normallerin biraz altı olabilir. Bu şekilde devam ediyor. Ağustos'ta sadece İç Anadolu çevreleri ve Doğu, Güneydoğu çevreleri normallerin bir derece üzerinde. Diğer bölgeler normaller civarında bekleniyor. Te, Ağustos ayında. Eylül'e bakacağız. Eylül'de normallerin üzerinde, hatta İç Anadolu ve Güneydoğu çevreleri bir derece üzerinde, normallerin üzerinde. Hemen hemen yılın büyük bir bölümü normallerin üzerinde Eylül. Sonra Ekim'de normallere doğru giriliyor. Sadece iç ve doğu bölgeler bu şekilde devam ediyor. Yağışa bakalım. Yağışlar hangi bölgelerde normaller civarında ya da normaller üzerinde bekleniyor?
Kasım, Aralık, Ekim hatta Kasım çok normalin üzerinde yağış bekliyor. NOAA uzun vade. Bakalım nasıl gelişecek uzun vade. Geçen sene çok kuraktı. Ee, sonbahar mevsimleri. Hatta Aralık, Ocak ayına kadar da öyleydi. Haziran normallerin üzerinde bekleniyor. Ege iç kesimleri ve İç Anadolu çok üzerinde. Genelde iç kesimler kırk günlük yağış etkisiyle normallerin üzerinde bekleniyor. Temmuz'da Karadeniz normallerin biraz altında gözüküyor. Sadece Ege'nin doğusu ve göller yöresi biraz daha, Toroslar normallerin üzerinde. Diğer bölgeler normaller. Ağustos'ta normaller. Karadeniz biraz normallerin altı. Eylül'de Karadeniz normallerin altı. İç Ege biraz daha normal üzeri. Diğer bölgeler hep normallerde. Ekim'de yağışlar Trakya'da. Trakya'da derken Balkanlar normallerin üzeri. Ülkenin büyük bölümü normallerin üzeri Ekim'de. Kasım'da normallerin üzeri, Batı Akdeniz daha üzeri. Ülkenin çoğu bölgesi Ekim, Kasım'da normaller üzeri yağış bekleniyor. NOAA'nın uzun vade tahminleri bu şekilde. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.